Merhaba arkadaşlar, Emko Elektronik'ten Dinçer Yılmaz. Bu video dizimizde Emko operatör panel ve P L C'leri ile factory i o programını haberleştireceğiz ve bunun üzerinde uygulamalar geliştireceğiz. Aynı zamanda hem panel programlamayı hem de P L C programlamayı öğreneceğiz. Bildiğiniz gibi factory i o çok e, geniş e, bir e, ürün yelpazesine sahip ve istediğimiz senaryoyu çok rahatlıkla burada gerçekleştirebiliyoruz. Sorun P L C ve panellerimizi factory i o ile haberleştirmekte biliyorsunuz. Genellikle bunun için bir ara yazılım olur ya da bir e, hazır bir program kullanılır. E, fakat Emko Ipertu.Ide yazılımı buna ihtiyaç duymuyor. Direkt factory i o ile haberleşebiliyor. Size bunun ayarları nasıl yapıldığını ve aşama aşama e, program yapmayı göstermek istiyorum. E, okullarımızda da yaygın olarak bu e, arayüzden ve cihazlardan faydalanacağını düşünüyorum. Çünkü oldukça e, kolay bu programla otomasyonu öğrenmek. E, şimdi ekranda şu an gördüğünüz gibi bir adet konveyör mevcut. Konveyörün altında bir adet motor, bir adet de sensör var. E, simülatörüm çalışıyor. Simülatörüm offline de çalışabiliyor. Herhangi bir cihaza da ihtiyaç duymadan bu uygulamaları gerçekleştirebiliyorsunuz. Start e, yaptığımızda konveyörümüz çalışıyor, görüyorsunuz. E, sensörün önünden kasalar geçtikçe e, sayıcımızın değeri bir artıyor ve ekranda e, sayımız göstermiş oluyor. Bir yükselmiş oluyor. Sensörün durumu da yine bir L E D ile gösterilmiş. Motorun çalışması da kırmızı olarak gösterilmiş. Yine buradan durdurabiliyoruz, çalıştırabiliyoruz. E, bunu sadece şunun için yaptım. Hani bununla yapılabilirliğini görmeniz için yaptım. Tabii ki bu aşamada değil, en baştan başlayıp adım adım ilerleyeceğiz birlikte. Ee, burada da bir adet gerçek panel görüyorsunuz. Fiziksel panel. Yine içerisinde soft P L C mevcut. Ethernet panel, e, kablosuyla şu an bizim factory i o programına bağlı. Yine buradan e, durdurabiliyoruz veya çalıştırabiliyoruz programımızı aynı şekilde. Fakat bilgisayarım şu an yetersiz geldi galiba. Çok fazla program yüklü ve ekran kartı özellikleri yükseğe ayarlı. Buradan panelden biraz geç tepki veriyor. Şunu kapatırsam sanırım daha hızlı tepki verecektir. Şöyle yapalım. Bakınız. Çok rahatlıkla çalışıyor. Stop diyorum. Durduralım. Çalıştıralım. Durduralım. Çalışsın. Sensörün her geçişini yine burada e, önden cisim geçtiğinde görüyoruz. E, peki bu programı nereden indirebiliriz? Öncelikle internet sitemize gidelim. Şöyle emko elektronik nokta com nokta tr e, ürünler sayfasında Ipertu.Ide başlığının altında şurada Burada da bulabilirsiniz şurada. E, şu kısımdan e, programımızı indirebilirsiniz. Bir de e-destek bölümü Ipertu Forum sayfamız var. Yine burada Ipertu P L C forumdan Ipertu Forum, e, Ipertu P L C program başlığından indirebilirsiniz. Buraya yine forum sayfamıza üye olursanız buradan soru cevap şeklinde de sizlere yardımcı olmaya çalışırız. E, programı indirdikten sonra factory i o programını da indirebilirsiniz. Factory i o programı da e, otuz günlük demo ücretsiz sürümü var. Şu an bende de demo sürümü yüklü zaten. Şöyle açalım. Şuradan da factory i o programını indiriyorsunuz. E, ücretsiz otuz günlük sürümünüzü başlatıyor. Daha sonra lisanslandırabilirsiniz. Bunu indirdikten sonra e, adım adım çok basit bir şekilde nasıl haberleştirdiğimizi, herhangi bir programa ihtiyaç duymadan ayarları nasıl yaptığımızı ve programlamaya e, ilk adımdan itibaren yine birlikte başlayıp e, ilerletiriz. Bildiğiniz gibi meslek okullarımızda artık Emko operatör panelleri ve P L C'leri kullan, kullanılmakta. Biz de buradan e, öğrencilerimize ve teknik öğretmen arkadaşlarımıza destek sunmak amacıyla eş e, zamanlı olarak e, bu videolarımızı sürdürürüz. E, umarım sizler için faydalı olur. E, bir sonraki videoda ilk adımı başlatırız. Görüşmek üzere.